Evet, değerli izleyicilerimiz, şu anda B Gazete ekibi olarak Güllü Hanım'la röportajdayız efendim. Hoş geldiniz Bursa'mıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Takip ediyoruz, izliyoruz, dinliyoruz. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, bütün Bursa sanki bugün burada.
Bilmem öyle mi?
Biz öyle görüyoruz.
Ben aşağıya daha henüz görmedim ama çok şükür her zaman böyleyiz.
Evet.
Özellikle Bursa zaten hep söylerim benim kalem. Bursa ve geneli kalemdir. Kimse de geçmedi, geçemezdi. Bu kadar da mütevaziyim yani.
Kesinlikle. Şimdi kapıdan dönenleri biz gördük.
<laughs>
Ee, evet, e, gerçekten bugün çok güzel.
Çok şükür.
Siz de çok güzelsiniz. Böyle hazırlık yaparken yakaladık, kusura bakmayın.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi yaptınız, Marilyn Monroe olduk. Çünkü e, sevgili makyörüm, imaj maker'ım, makyözüm, imaj maker'ım Meral Hanım sağ olsun.
Evet.
Saçıma dedi ki Güllü Hanım dedi acilen renk değiştiriyorum. Ben ona hiç karışmam. Aldı beni böyle bir Marilyn Monroe yaptı. E, mekanımıza, dükkanımıza yakışan bir şey oldu. Marilyn Monroe olduk.
Efendim teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Biraz sonra sahnenizi çekeceğiz.
İnşallah bütün Bursa'ya ve etrafına, bütün izleyenlere, beni sevenlere sevgiler, saygılar.
Duydum hislerimi, sana olan sevgimi. Duydum hislerimi, sana olan sevgimi. Kalbimdeki yerini topraklar paylaşacak. Kalbimdeki yerini topraklar paylaşacak.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda Vira Balık'tayız ve Leyla Hanım'la, Leyla Polat'la beraberiz. Biraz sonra sahne alacaksınız.
Evet. Bursa Büyükşehir Belediyesi Türk Sanat Müziği bölümü mezunuyum. Vira Balık'ta yaklaşık bir buçuk yıldır sahne alıyorum. Bundan daha önce de Bursa'nın hemen hemen bütün mekanlarında sahne aldım. Ee, Türk Sanat Müziği güzel bir e, branş, seviyorum ama son dönemlerde biraz daha gündeme yönlenmek zorunda kaldık. Çünkü istekler o yönde çok fazla oluyor. Bizi de yönlendiriyorlar ama özüm Türk Sanat Müziği.
Evet, biraz önce biz aşağıdan gelirken Leyla Hanım çıkacak diye e, insanlar kendi aralarında konuşuyorlardı. Meraklılar ve şu anda trafik var. Trafikte diyorlar ki Leyla Hanım'a ulaşamıyoruz diyorlar.
Aa, canım.
Telefonlar susmuyor. Biz öyle duyduk.
Kitlendi. Tabii.
Kilitlendi, evet. Leyla Hanım, e, Bursalılar sizi seviyor.
Seviyorlar. Ben de Bursalıları çok seviyorum. Ee, Bursalılar Türk Sanat Müziği'ni de çok seviyorlar. Özellikle bizim buraya fasıl dinlemeye çok çok gelen e, misafirlerimiz oluyor.
Biz bu sonbaharda buluşacaktık. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Biz bu sonbaharda buluşacaktık.
Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun.
Ünlülerin kuaförleri yanımda şu anda. İsim neydi efendim?
İsmim Banu.
Evet, sizin efendim.
Meral.
Evet, şimdi Banu Hanım, e, ne yapıyoruz şimdi? Biraz sonra ne yapacağız?
Saçını, makyajını yapacağız, hazırlığını yapacağız.
Evet.
Sahneye uğurlayacağız.
Şimdi Vira Balık'ta ünlüler geldiğinde sizi e, tabii ki arıyorlar. Siz geliyorsunuz.
Evet, evet.
E, nedir yani? Neden sizi arıyorlar?
Ee, neden? Yani sevildiğimizi düşünüyorum.
Öyle düşünüyorsunuz.
Evet.
Ve
Güzel işim, işçiliğimizin de güzel olduğunu düşünüyorum.
size soralım.
Daha önce yapmıştım Güllü Hanım saçını. Memnun kalmış.
Evet.
Bursa'ya geldi. Tekrar aradı beni. Yapar mısın dedi. Ben de tabii ki yaparım Güllü Hanım dedim. Buradayım şimdi. Bekliyorum.
O zaman, o zaman biz de B Gazete olarak ünlülerin kuaförleriyle röportaj yapmayı çok istemiştik. Ve bugün de sizinle tanışma e, fırsatımız oldu.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, biz de çok teşekkür ederiz. Sizinle tanıştık, tanışma fırsatı bulduk. Sağ olun.